Günaydın arkadaşlar. Bugün hep birlikte nefis bir aşure yapacağız. Ben aşuremin bir kısmını konserve kavanozlarında saklamayı tercih ettim. Sıcak sıcak doldurarak ağızlarını kapattım ve bu şekilde daha sonra ilerleyen zamanlarda bu şekilde siz de yaparak tüketebilirsiniz. Aşurelik malzemelerime geçecek olursak 4 su bardağı buğday, 400 gram kuru incir, 400 gram kuru kayısı, 400 gram kuru üzüm, haşlanmış 4 su bardağı kuru fasulye, 4 su bardağı nohutum. Yani bunlar kurusunda 2 su bardağı kuru fasulye ve kuru nohuta tekabül ediyor. 3-4 tane hurma, bir tatlı kaşığı karanfil, bir çay bardağı suyla yaklaşık 10 dakika kaynatarak suyunu aşuremizin içerisine ilave edeceğiz. Toz şekerim var. 2 yemek kaşığı pirinç, yer fıstığı, badem, fındık kullandım. Siz yine damak zevkinize göre limon kabuğu rendesi, portakal suyu ilave edebilirsiniz. Aşureme başlamadan önce incir, kuru kayısı ve kuru üzümün üzerine sıcak su ilavesi yapıyorum. Ve bunları bu şekilde sıcak suyun içerisinde bekletiyorum. Ben buğdayımı da daha önceden haşlayıp akşamdan ısladım ki daha çabuk pişmesi kolay olması açısından. Buğdayımı üzerine sıcak su ilave ettim. 10 dakika kaynattım. Sonra o çıkan suyunu süzdüm. Ardından tekrar bir su daha koydum. Sonra bir 10 dakika daha kaynatıp o çıkan suyunu tekrar süzdüm. Üçüncü kez sıcak su koyduğumda ise bu şekilde sıcak suyumu üzerine koydum. İki kez kaynatıp suyunu süzdükten sonra akşamdan sabaha kadar beklettim ve böyle beklettiğiniz zaman 15 dakika içerisinde buğdaylarınız hemen aşure yaparken pişecektir. Benim bademlerim kabukluydu. Kabuklarından çıkartabilmek için 1-2 dakika suyun içerisinde kaynattım ve bu şekilde bademlerimin kabukları hemen soyuldu. Eğer sizin de bademleriniz bu şekilde kabukluysa siz de kolayca kabuklarını bu şekilde soyabilirsiniz. Kuru meyvelerim sıcak suyun içerisinde beklerken artık aşure yapımına da başlayabiliriz. Bunun için büyük bir tenceremin içerisine akşamdan hazırladığım, ısladığım buğdaylarımı tenceremin içerisine ilave ediyorum. Tencereniz ne kadar büyük olursa aşurenizi pişirmeniz o kadar kolay olacaktır. Çünkü aşure gerçekten malzemeleri ekledikçe bereketleniyor. Ve buğdaylarımın üzerine sıcak su ilave edip bu şekilde benim buğdaylarım 10-15 dakika içerisinde pişti. Eğer akşamdan ıslamaya vaktiniz yoksa düdüklü tencere içerisinde de çabucak buğdaylarınızı haşlayabilirsiniz.
Ve buğdaylarım kaynamaya başladı. Piştiler artık 10-15 dakika. Şimdi yavaş yavaş diğer malzemelerimi eklemeye başlıyorum. İlk olarak nohutumu ilave ediyorum. Ardından 4 su bardağı kuru fasulyemi haşlanmış. Ocağınızın üzerinde sürekli sıcak su bulundurun. Siz malzemeler ekledikçe aşurenizin suyu azalacaktır. Ve nohut fasulye ekledikten sonra birazcık daha su ilavesi yapıyorum. Sıcak su ilavesi. Ve ara ara karıştırmayı mutlaka unutmayın ki aşureniz dibi tencerenin dibine tutmaması açısından ara ara sürekli karıştırın. Nohut fasulyelerle birlikte de bir 5 dakika kaynattıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı pirincimi ilave ediyorum. Pirincimi de ilave ettikten sonra sıcak suyun içerisinde ıslamış olduğum kuru meyvelerimi aşuremin içerisine ilave ediyorum. Şimdi o hazırlamış olduğum kuru yemişlerimi ilave ediyorum. Ayrı bir tarafta ise karanfillerimin üzerine suyumu ilave ettim, bir çay bardağı suyumu bir 5-10 dakika kaynatarak çıkan karanfilin suyunu da yine aşuremin üzerine ilave edeceğim. Ve karanfil suyum da hazır. İçerisindeki tane karanfillerini alarak içerisine ilave edeceğim. Ben toplamda 8 bardak toz şeker kullandım. Muhakkak şekerini kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Aşure sıcakken size tatsız gelebilir ama soğuduğu zaman tadı çoğalacaktır. Bunun için ilk sıcak olarak tadına baktığınızda yani çok şekerli olmamasına dikkat edin. O soğudukça zaten şekeri bir tık çoğalacaktır. Ve aşureme karanfil suyumu da ilave ettikten sonra bir fiske karabiber, böyle bir yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ben bir adet de çubuk tarçın atmayı tercih ettim. Tamamen tercih size kalmış. Tarçının toz tarçın olarak servis esnasında da üzerine de ilave edebilirsiniz. Aşuremin suyu azalmaya başladığı için ara ara sıcak su ilavesi yapıyorum. Ve artık aşuremin bütün malzemelerini karıştırdım. Bütün malzemeler aşure tenceremin içerisinde. Bu şekilde bütün malzemelerin birbirinin içerisine lezzetlerinin geçmesi açısından 15-20 dakika kadar ara ara karıştırarak suyu azaldığı zaman su ilave ederek aşuremi 15 dakika kadar kaynatıyorum. Ve aşurem artık hazır. Aşureniz bu aşamada biraz daha sulu olsun. Yani servis esnasında çok katı bir aşure yapmayın. Çünkü aşure soğudukça hemen kıvam alacaktır. Kesinlikle aşurem sulu oldu, suyu çok fazla oldu gibi düşünmeyin. Bakın bu şekilde kıvamı olacak. Ve kaselere sulu bir şekilde hem suyundan hem bütün malzemelerinden eşit olacak şekilde kaselerimin içerisine güzelce koyuyorum. Tadı muhteşem oluyor. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Aşurelerinizi dediğim gibi buzlukta da kolaylıkla saklayabilirsiniz. Ve bütün aşurelerim hazır. Herkesin aşurelerini Allah kabul etsin. Bereketli olsun inşallah. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.